Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival bölüm altıya geldik. Ben bölüm beşi çektim, evi de tanıttım. Bölüm beşe bakarsınız. Ben bölüm beşte ham madde topluyordum. Bu kadar odun topladım arkadaşlar. Arkadaşlar sizden bir ricam var. Lütfen kanalıma abone olun, like atın ve bildirimleri açın. Arkadaşlar ya kanala kimse abone olmuyor. Ben bir tane crafting yapayım. Bım bım. Arkadaşlar bir şey diyeceğim ya. O değil de ben neden oha oha neden oha diyeceğim. Kardeşim Talha bir bağırdı yani. Siz tabi duymadınız. Ben o arada hemen sesi kay- şey yaptım. Arkadaşlar neyse ben odun toplayayım. Ya en son odun topluyordum ya. Ops, ops. Arkadaşlar bakın. Hani şurada bir orman vardı ya. Şu sınırlar içerisinde ormanı komple kestim. Komple. Niye diye sorun, bayağı bir ham maddeye ihtiyacım vardı. bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar beş stack yapayım. Ondan sonra yeter. Ne diyorsunuz? Bence yeter. Yani. Arkadaşlar ya. O değil de beş stack ben bunu lasttan sen. Oğlum o zaman dört stack nasıl yaptım, doğru değil mi? Arkadaşlar hapşuracağım. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ya o değil de. Püf. Bu ne lan? Aa, huş odun mu? Yok değil herhalde, bu meşe ağacı. De aynı. Oba. Arkadaşlar ben e, geçen bölüme bakın, ben öyle bir demiştim. Benim bir hayalim vardı birinci bölümde. Ben bu gördüğünüz köye sur çekme hayalim vardı. Yani sur çekecektim.
Ama tabii ham madde topluyorum şu anlarda ben. Yani şöyle diyeyim, taştı, odundu, aman Enderman'e bakmayalım. Ya da dur lan. O kadar geçti anasını satayım. Bir Enderman'den mi korkacağız? Diyeceğim, nerede bu Enderman? Burada o Enderman değil mi lan? Neyse karıştırmayın kafam. Arkadaşlar ben odun toplamaya devam edeyim. Ops, ops, ops. Arkadaşlar beşinci bölüme gidip evimi görürsünüz. Görürsünüz ya, görürsünüz aynen. O değil de süper de ha. Ya arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bak. Benim bari şu yemek sıkıntısını da çözmem lazım. Oo, beşinci şeye geçmişiz. Ya da otuz iki yapayım yedi. yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, ee, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz bir, otuz iki. Bakayım. Tamam. Odun ihtiyacımızı komple sıfır bir şekilde tamamladık arkadaşlar. Şimdi ben bu odunları eve koyayım. Bunları kullanırız. Şimdi full arkadaşlar taş toplayacağız bu sefer. Yani odun işimiz bitti. Bu sefer full odunla işimiz. Abo bayağı odun yapmışım. Bas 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 bas. Bu arada arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Ya Konya çok sıcak. Ben Antalya'yı düşünmek bile istemiyorum. Abo bas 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 bas. Vallahi benim envanterimde yer var mı da ben hani envanterimizde yer olmadan şunu at, şunu at. Şunu şunu şöyle. Odunluk bir işimiz kalmadı. O yüzden onu da at. At. Ama gene de bir balta dursun yanımızda. Hmm, basamaklı da şununla işimiz yok. Bununla da işimiz yok. Bununla zaten işimiz yok. Yani var da diğerki bölümlere filan. Tamam. Gelin bakayım. Ha. Şimdi şöyle. Arkadaşlar bakın bak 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 bak.
O değil de bayağı iyi odun topladı ha. Besti tek. Az değil. Ops. Neredeyse bir orman götürdüm yani buna. Bir orman götürdüm. Bu arada arkadaşlar tek biyom var. O da meşe biyomu. Yani hiç böyle yağmur ormanı filandı falan da yok. Böyle dur. Oha. Odunlar neredeyse bitmiyor aga. Şey mi? Efsaneyim. Şaka yapıyorsun. Bu ne aga? Abi efsane. Arkadaşlar şimdi full taş toplayacağız. Full bak. Evet kapı çalıyor. Ben bir şey yapayım. Bir diğer git, bir diğer çıkarsam vallahi dur. Ef, arkadaşlar bu ne ya? Çocuk ikide bir şeyler çıkıyor. Arkadaşlar ben şunu koyayım. Allah'ın dileğiyle peygamberine kabliyle. Şunları bir koyayım. Ha bak, odun ihtiyacımız gitti. Şimdi tecim taş. Ben bu arada bir uyuyayım. Ev güzel olmuş ha. Piç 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 piç. Nasıl? Oğlum neredeyse gece olacak işte. Oho. Tamam neyse evde biraz takılalım. Yani boşuna mı yaptık ev? Bu koltuklar boşuna mı yapıldı ya? Değil mi? Oturalım. Yani. Arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz işte? Ben de iyiyim böyle. Ama kanalıma bir abone olup like atarsanız iyi. Siz ne haber? Benden iyidir. Bu arada gece bölümde ben şuraya balkon yapayım. <laughs> Çok canım çekti. Canım çekti ne var? Yemek. <laughs> Neyse yaparız. Sıkıntı değil. Arkadaşlar bir şey değil mi? Süper aga. beş bölümde şu kadar geliştik. Süper. Gerçekten süper.
Şimdi gelelim zurnanın zort dediği yere. Bu e, dün Donas'tan zurna yedim de oradan geldi aklıma. Arka şuraya bir tane meşale. Hı. Şimdi full taş toplayacağım. Kim geldi? Kim geldi? Kim geldi? Yeter artık, açmayacağım abi. E, açmayacağım ben, açmayacağım. Ops, ops. Arkadaşlar on stack falan yok lan, o kadar toplayalım. Arkadaşlar dur dakika lan. Ben sınırsız şey small şey yapabiliyorum ki. Ha, ben sınırsız şey yapabiliyorum. Niye uğraşıyorum ki? Hakikaten ha. Sınırsız taş makinesi yapabiliyorum. Hoppala. Lavım, lavım da vardı benim. Demirci evinden gidelim alalım. He, niye taş kazmakla uğraşıyorum ben ki zaten? Halla onu baba. Hop. Koy lavını da oraya. Mis, senden mis yok. Gari bütün taşları buradan tık tık diye kasarsın. Koy. Bir tane de su al. Bitti. Bu kadar basit. Tamam, ilk saat taşlar şimdi madene ineceğim. Yaratık çıkacak. Öleceğim. Levelim gidecek. İşte oydu buydu. Ondan sonra bizim Niyazi başlayacak ağlamaya. Şöyle arkadaşlar benim bir taktiğim var. Dur dakika. O taktiği yapayım. Lan. Oh. Normalde olması lazım. Dur dur tamam. tamam. En iyisi yapmayayım ben to. Dur da şöyle mi oluyordu? Tamam olmuyor, yapacak bir şey yok. Evet. Böyle iki saat bekleyeceğiz. Evet, sınırsız. <laughs> Bir şey diyeceğim ama bu çok yavaş. Ben gideyim madenden kazayım. Daha hızlı kazarım ya. Gidip onda iki saat beklesem kadar.
Oh. Bu arada bu tür videolar için like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada bistek bile daha toplayamadık. Kötü. Tamam, bistek topladık. Ya bir buçuk stek toplasam bile yeter biliyor musun? Vallahi. Ya da iki stek. Tamam lan iki stek. İbde, ibde hadi. Hadi. Kazmam kırıldı. Allah'tan demir var. O kömür olduk güzel. Bizim evin altı biraz ganimetliymiş desek yeridir. Ops. Hadi arkadaşlar. Biraz halsizim. Hop, ops, ops, ops. Dur dakika lan. İki buçuk stek. Bir de elimizde kazma hızlı kırıyor. Yetişir mi? Yetişir bence. Hadi bir deneyimini yapalım bir. Ama iki stek garanti oldu onu diyeyim. Bakın şimdi izleyin. Üç stek belki. İki buçuk stek o da belki. Ama iki stek yüzde yüz kesin. Yani o olur. Hop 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 hop. Şöyle şöyle şöyle. Gaz yavrum gaz. Yani iki buçuk stek yapsak iyi. Hatta süper bile. Tamam lan yetişiyor. O zaman üç stek yaptık. Ne diyorsun? Bu arada ben animasyon videosu attım. Yanlışlıkla onu e, efekt ekleyeyim derken arkadaşlar çizim yapmışım komple. O yüzden özür dilerim ama şarkı güzel. O, yani animasyonu izleyin bence. Haberiniz olsun. Şey mi? Üç stek olur mu? Bence olur. Hadi bak iddiaya koydum. Üç stek olsa yeter zaten. <laughs> Daha fazlasına ihtiyacım yok. Ya da arkadaşlar ben videoyu bitireyim hadi hadi. Hadi hadi hadi. Bakayım. Yok lan az kalmış. Ama arkadaşlar haydi boş ver, ben videoyu kapattım, bay bay.